Selamünaleyküm. Bugünkü konumuz karı koca hakkı. Kadının kocası üzerindeki hakkı ve kocanın da karısı üzerindeki hakkı. Kur'an ve sünnet ışığında sohbetimiz olacak inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım madem. Kur'an'da En-Nisa diye bir sure var. Nisa yani kadınlar demek ve bu surede kadının genel manada haklarından söz eder. Miras hakkı, nikah hakkı, işte nikah dini nikahta bir de mehir isteme durumu var. Mehir hakkı, nafaka hakkı ve daha birçok konu. Düşünsenize Allah kadına nasıl değer veriyor. Onun adına sure gönderiyor değil mi? Bizi muhatap alıyor subhanallah. Nisa suresi 34. ayet olması lazım. Nisa 34. ayette şöyle geçer. Estağfirullah. Erkekler kadınların koruyup kollayıcılarıdır. Erkekler kadınların koruyup kollayıcılarıdır diye geçiyor. Şimdi fıtratımız gereği kadınlar daha naiftir değil mi? Kırılgandır, hassastır. Annelik vazifesiyle yüceltilmiştir değil mi? Merhameti, sevgisiyle tam bir hanımefendidir. Erkeğin daha bir kuvvetli olmasıyledir ki kadın erkeğe emanet edilmiştir. Eşit demek adaletsizlik olur. Çünkü fıtratı gereği ve yaratılışı itibariyle durum budur. Bekarken babasına emanettir, erkek kardeşlerine emanettir. Evlenince de kocasına emanettir. İslam'ın en güzel örneklerinden biri de hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh bizzat kendisi anlatıyor. Diyor ki biz kadınlara cahiliye devrinde önem vermezdik. İslam'ın gelmesiyle birlikte kadınlara birçok haklar verildi diyor. Allah ayetler indirdi ve kadınlara birçok haklar tanıdı diyor. İslam'la birlikte Hazreti Ömer gibi bir de o kadar sert olan bir adam kendisi. Heybeti olsun, savaşçılığı olsun, cesareti, yiğitliğiyle ön plana çıkan bir sahabe. Diyor ki bir adam ailesinin yanında çocuk gibi olmalıdır. Ondan bir şey istedikleri zaman da erkek gibi olmalıdır. İslam'ın getirdiği değişime bakın. Ömer gibi sert mizaçlı bir adam diyor ki ailenin yanında çocuk gibi olun. Sizden bir şey istediklerinde de onun ihtiyacını giderin. Yani tedarik edin, nafakasını ödeyin, ihtiyacı neyse giderin diyor. O konuda erkek gibi olun diyor. Yine Nisa suresinde 19. ayette şöyle geçer. Estağfirullah. Kadınlarla iyi geçinin diye buyuruyor Allah Teala. Kadınlarla iyi geçinin. Bununla ilgili hadis de vardı. Kim karısının kötü huyuna sabrederse Allah ona sabrından dolayı Hazreti Eyyub'a verdiği ecir kadar sevap verir. Hangi kadın da kocasının kötü huylarına sabrederse ona da Firavun'un karısı Asiye'nin sevabı kadar sevap verir diyor. Subhanallah. Hazreti Eyüp sabrıyla bilinir. Yani şimdi bilmeyenler için kısaca bir özet geçeyim hemen. Hazreti Eyüp sabrıyla bilinen bir peygamber. Çocuklarını kaybediyor, malını, mülkünü kaybediyor, karısını, işte saygınlığını, hepsini kaybediyor. Hepsi gidiyor yani. En sonunda hasta oluyor. Öyle bir hastalık ki çeşit çeşit bir sürü yani yok yok denilecek bir durum.
Her tarafı yara bere içinde. Yanında kimse duramayacak kadar kötü ağır bir hastalık. Bedenine kurtçuklar giriyor. Öyle bir hastalık. Kokudan kimse yaklaşamıyor. Konuşamaz vaziyette kalıyor en son. Yani düşünün, isyan etmiyor yine de. Şeytanın hilesine uymuyor. Ve sonunda Allah'ın lütfuna mazhar oluyor. Allah ona şifa gönderiyor. Malını, mülkünü, çocuklarını, sağlığını, her şeyini, karısını hepsini geri gönderiyor. Müthiş sabrı ve aldığı sevap ile bilinen bir peygamber değil mi? İşte o peygamberin sevabı kadar sevap veririm diyor erkeğe. Kadının kötü huylusuna sabreden koca için Allah'ın verdiği sevaba bakın. Hazreti Eyüp sevabı kadar sevap veririm diyor o erkeğe. Tam tersi de mümkün tabi. Mesela kocası kötü huyluysa eğer, karısı ona sabrediyorsa bu sefer de ona Asiye'nin sevabı kadar sevap veririm diyor. Asiye kim? Ona da kısaca bir değinelim. Kendisini Tanrı ilan eden bir zalimin karısı. Düşünün, kocası haşa ben Tanrıyım diyor. Milletse inandırıyor, yani millet inanıyor. İnanmayana zaten zulmediyor, öldürüyor. Böyle bir kocanın karısı. Böyle bir kocanın karısı Müslüman. Asiye Müslüman ve bunu kocasından saklıyor tabii ama kocası bir şekilde öğreniyor. Öğrenince de ne yapıyor? Karısına bunu inkar ettirmeye çalışıyor. Karısı asla inkar etmiyor. Güneş altında Asiye'yi bağlıyor. Kazıklar vuruyor. Bedenine eziyetler, işkenceler, neler neler yapıyor. Ama bu kadın yine de Allah'ı inkar etmiyor. Yine de kocasına uymuyor ve Allah'a dua ediyor. En sonunda Allah onun canını alıyor. Zaten kurtarıyor onu o ızdıraptan. Vefat ediyor. Bu kadın öyle bir kadın ki Hazreti Meryem Kur'an'da nasıl övülen takvalı, iffetli bir hanımsa Asiye de Kur'an'da imanı ile övülen bir mübarek kadındır. İşte kocasının kötü huyuna sabreden kadın Asiye sevabı alır diyor Rabbim. Müthiş bir şeydir değil mi? Yani kocasına sabreden kadına Asiye sevabı, karısının kötü huyuna sabreden adama da Hazreti Eyyub'un sevabını vermesi durumuna bir bakar mısınız? Allah'ın merhametine, cömertliğine bakar mısınız? Günümüzde maalesef ki bir sorun olunca onarmak yerine bitirmek tercih ediliyor. Ne yazık ki. Ayette de geçer, karı koca sorunu eğer çözülemiyorsa her iki taraftan da akrabası gelip hakem olsun diyor. Orta yol bulunsun diyor. <clears throat> Peygamberimizin de hanımlarıyla sorunları olurmuş. Yani Bayağı bir hadis de okudum onunla alakalı. Tek tek değinmeyelim ama şöyle söylüyor. Mesela Hazreti Ayşe ile bir gün arasında yine sorun olmuş. Hakem olarak Hazreti Ebubekir gelip bulunmuş. Sahabelerin de aynı şekilde sorunları olurmuş. Mesela başka bir peygamberden bahsedelim. Hazreti Lut, kendisinin karısı da asi bir kadınmış. Sonunda helak olmuş. Düşünün mesela bir peygamberin karısı helak oluyor. Neden helak oluyor? Çünkü kocasına itaat etmiyor, itaatsizlik ediyor. Kocasının peygamberliğine uymuyor, yani o vazifelerini yerine getirmiyor. Ama peygamber ne yapıyor? Hazreti Lut ne yapıyor? Karısının bu kötü huylarına sabrediyor. Ta ki en sonunda Allah Teala işte vahiy gönderiyor. İşte o toplum helak oluyor. Onun karısını da helak ediyor. Hazreti Lut kurtarabildiklerini alıyor ama kendi karısını alamıyor. Çünkü Allah'ın emriyle o lanetleniyor. Yani helak oluyor. Hani psikolojide de mesela şöyledir karı koca işte aile hayatıyla alakalı. Sorunsuz bir evlilik düşünemeyiz mesela. Hani sorun yok, her şey dört dörtlük, hiçbir işte en ufak da olsa tartışma, hiçbir şey yok. Bu normal bir evlilik değildir. Çünkü arada ufak tefek tabii saygıyı aşmamak üzere elbette ki sorunlar çıkabilir. Hiçbirimiz çünkü dört dörtlük değiliz. Önemli olan aradaki bağlara zarar vermeden üstesinden gelmektir. Onarmaktır, yıkıcı olmamaktır. Eğer zaten İslam'a da hani İslam'da da haram sayılan kötü alışkanlıkları varsa ve bu evlilikten zaten hayır gelmez. O zaman yolu bellidir maalesef ki. Allah'ın da en sevmediği hani durumlardan biridir ayrılma durumu. Maalesef ki tabii eğer hiçbir yolu yoksa, mümkünatı yoksa, kötü alışkanlıklar başına almış gitmişse yolu bellidir tabii. Fakat önce onarmaya gitmek lazım. Aile içinde güzel davranmalı. Şöyle bir hadis var hatta. Müminlerin imanca en kamil olanı, ahlakça en güzel olanları ve aile içinde en nazik olanlarıdır. Müminlerin imanca en kamil olanı, düşünebiliyor musunuz? Ahlakça en güzel olanları ve aile içinde nazik olanlarıdır. Peygamberimiz aile içinde çok şakalaşırmış hanımlarıyla. Mesela şakalaşıyormuş. Hatta Hazreti Ayşe işte Habeşliler işte oyun oynuyormuş. Gidip ona karısına izletmiş mesela. Kendisiyle koşu yarışı falan yapıyormuş. Düşünün mesela vefat etmeden önce bile kadınlarla alakalı vasiyetler vermiş. Veda hutbesiydi. Şöyle geçiyordu. Umarım yanlış bir cümle kullanmam. Ey insanlar, kadınların haklarına riayet etmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim.
Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Onların namus ve iffetini Allah adına söz vererek helal edindiniz. Dikkat edin. Sizin kadınlar üzerinde haklarınız olduğu gibi onların da sizin üzerinde hakları vardır. Sizin onlar üzerindeki haklarınız iffet ve namuslarını korumaları. Kadınların sizin üzerindeki hakları ise işte geleneklere uygun bir şekilde yiyeceklerini, giyeceklerini işte sağlamanız, yani nafakalarını ödemeniz, bunlardan bahsediyor. Kadınlar konusunda işte Allah'tan korkun ve onlara en iyi şekilde davranın diye devam eden uzunca bir sesleniştir. Binlerce sahabeye sesleniyor veda hutbesinde. Kadınların ne kadar işte önemli oldukları, onların haklarını gözettiğiyle alakalı en güzel rol model peygamberimizdir, değil mi? Kendisi de zaten bunun en güzel örneklerini vermiştir bize. Biraz da eşlerden bahsedelim. Yani biraz da kocanın haklarına değinelim. Peygamberimiz buyuruyor. Bir kadın 5 vakit namazını kılar, Ramazan ayındaki bir aylık orucunu tutuyorsa, namusunu koruyorsa, kocasına itaat ediyorsa cennete girer diyor. Düşünün, kocaya itaati İslam'ın temelleri arasına almış. Yani namazını kılıyorsa, orucunu tutuyorsa, namusunu koruyup kocasına itaat eden kadın ne oluyormuş? Cennete girer diyormuş yani. Başka bir hadiste de geçer. Peygamberimiz, yani Allah muhafaza, ben çok ürkütücü bir hadis aslında. Cehenneme baktım diyor, halkının çoğunun kadınlar olduğunu gördüm. Sahabe sorar, neden ya Resulallah? Cevap veriyor Peygamberimiz, diyor ki çok lanet okurlar çünkü kadınlar. Kocalarına karşı nankörlük ederler diyor. Allah muhafaza. Allah bizi o kadınlardan eylemesin. Hazreti Ayşe anlatıyor. Bir gün peygamberimizin yanına genç bir kız gelmiş diyor. Genç bir kız gelmiş. Ya Resulallah, beni istiyorlar. Evlenmek için beni istiyorlar. Ben ise evlenmekten hoşlanmıyorum diyor. Kocanın kadın üstündeki haklarından bahseder misin? Kocanın kadın üstündeki hakkı nedir diyor. Peygamber Efendimiz cevap veriyor. Eğer baştan aşağı irin olsa ve kadın da onu yalasa yine de hakkını ödeyemez diye buyuruyor. İrin yani işte sivilceye benzer bir yara. Yani erkek öyle yara bere içinde, yani o irin, o sivilceli halde olsa ve kadın onu baştan aşağı yalasa yine de onun hakkını ödeyemez diyor. Evlen hayırlıdır diyor. Yani hadiste geçiyordu o şekilde. Yine başka bir zamanda da dul bir kadın geliyor Peygamber Efendimiz'e. Ben evlenmek istiyorum diyor. Dul kadın Peygamber Efendimiz'e evlenmek istediğini söylüyor. Kocanın haklarını soruyor. Kocanın haklarından bahseder misin diyor. Peygamberimiz de kadına diyor ki işte kocanın izni olmadan evden bir şey vermemek. Rızasını almadan nafile oruç tutmamak. Düşünebiliyor musunuz? Nafile oruç tutmak normalde hani sevapken ama kadın kocasının rızası olmadan o nafile orucu bile tutamıyor. O kadar ki erkeğin hakkı var yani. Ve de evden izinsiz dışarı çıkmamak gerektiğiyle alakalı böyle birkaç tane madde vardı. Bunları sıralıyordu.
Mesela İmam Gazali'nin kitabında okumuştum. Kendini koruyup örtünmek, ihtiyaç fazlası bir şey istememek erkekten. Haram kazancı varsa da bundan kaçınmak. Mesela eskiden kadınlar şöyle derlermiş kocalarını yolcu ederken, işe gönderirken, sakın haram getirme, biz açlığa dayanırız ama ateşe dayanamayız derlermiş. Subhanallah. Sakın eve haram getirme, biz açlığa dayanırız ama ateşe dayanamayız derlermiş. Peygamberimiz kızı Fatma'ya evlenince öğütler veriyormuş mesela. Ne demiş? İşte kızım kendini temiz tut, Rabbini zikret, kocan sana bakınca gözlerine bak, onun gözlerine bakarak hani öyle bir duruş sergile, işte güzel bakışın güler yüzünle yanında sessiz durma, muhabbet duysun sana diyor. Gözlerine sürme çek diyor. Kocanın hatalarını başkalarına söyleme diyor. Melekler gücenir, peygamberler gücenir ve kocan gücenir diyor. Yani ne güzel anlatıyor değil mi? Ne güzel öğütler. Hatta sahabelerden bir tanesinin kızı evlenmiş. Annesi kızına yine aynı şekilde güzel öğütler vermiş. Diyor ki işte sen içinde yetiştiğin bu yuvadan çıktığın, bilmediğin bir yatağa ve alışmadığın bir arkadaşa gittin diyor. Sen ona yer ol ki o sana gök olsun. Sen ona cariye ol ki o da sana köle olsun diye devam eden bir nasihatleri var. Çok güzel nasihatler aslında. Hani eğer bu nasihatlere uyarsak, Kur'an'ın ve sünnet ışığında devam edersek Allah'ın izniyle bir sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum. Ha tabii imtihandır eğer varsa, tabii var öyle mesela işte kadın erkeğin başına gelen durumlardan dolayı ya da kocasının işte kadının yaptıklarından dolayı çok çektiği durumlar mutlaka ki oluyor. Ama demin de söylediğimiz gibi buna eğer sabrediyorsak Hazreti Eyüp ve Hazreti Asiye'nin sevabıyla Rabbim mükafatlandırıyor. Tabii işin içinden çıkılamayacak derecedeyse zaten bir haram durumlar varsa hani yolu belli maalesef ki o da en hoş olmayan durum. Velhasıl evlilik ile yarım olan imanımız tamamlanıyor. Evlenmeden önce çok dikkatli karar vermek lazım. Bu adamdan iyi baba olur mu? Ya da iyi bir anne olur mu bu kadından diye böyle ölçmek, düşünmek lazım. Bana karşı, çevreme karşı beni rezil mi eder, vezir mi eder? Allah korkusu var mı? Bunu öğrenin. Evleneceğiniz zaman da hani israfa kaçan hiçbir şey yapmayın. Yani sırf falan kişi yaptı ben de yapayım demeyin. Razı etmek istediğin kişi kim? Onu bir düşün. Allah mı, başkaları mı?
Evlendikten sonra da işte değer vermek, sevmek, saymak, düşün ölümlü dünya ve yarın ne olacağımız belli değilken kırgın olarak birbirimizi kaybedersek diye bir düşünün. Bugün sen ölüyorsun ve eşinle son görüntü neydi? Ve bunu düşün. Eğer içine siniyorsa o görüntü, o zaman sorun yok. Ama vicdanınıza bırakıyorum bu soruyu. Kırgın bir şekilde ayrılmışsınız. İkinizden biri yani diğerini kaybediyor. Ölüm yakalıyor, ecel. Son görüntü ne? Bu şekilde düşünürsek aslında daha bir yumuşak, daha bir böyle kibar, daha bir birbirimizin hakkını riayet edersek hem birbirimizi memnun etmiş oluruz. Hem çekilebilir bir hal olur. Çünkü bir ömür demek. Hem de Allah'ın rızasını kazanmış oluruz. Hem de bu kadar işte ayetlerden ve de hadislerden bahsettik. İnşallah kurtuluşa da ermiş olacağız. Bugünlük bu kadar diyelim. Başka bir konuda görüşmek üzere diyelim inşallah. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim bu sohbeti dinleyen şu kardeşimin sıkıntısının giderilmesi için, Peygamberimizin şefaati ve Allah rızası için El Fatiha ale Resulullah selavat. Siz okuyun. Sonraki sohbet konusuyla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.